Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra oysa Fuzuli bilgilenilmesi için değil, hissedilmesi için yazmıştı Leyla ve Mecnun'u ve Leyla ve Mecnun'un Elem Atlası'nda okunmasını isterdi cümlesi getirilmelidir. Bize verilen cümle oysa ile başlayıp bilgilenilmesi için değil, hissedilmesi için yazmıştı şeklindedir. Bu da kendisinden önce bilgiyle alakalı bir şeylerin olması gerektiğini bize göstermektedir. Cümleleri incelediğimizde birkaç gece hiç durmadan minyatürlerim üzerinde konuştular, o sahneleri anlatan beyitleri tekrar tekrar okuyup yorumladılar, bilgiyle alakalı bir şey vermemiş. Her okunuşta içindeki aşk yarasının biraz daha derinleştiğini hissettim. Günter benim aşkımı anlamaktan çok uzak bir kültür yozuyla eğiliyordu resimlerime ve aşkımın gizliliğine hiç saygı duymuyordu. Atayi ise onu izah etme kaygısıyla hissettiklerini değil bildiklerini söylüyordu. Burada bilmeyle alakalı bir kelime söz konusu. Şimdi bundan sonra verilen cümleyi okuduğumuzda hissettiklerini değil bildiklerini söylüyordu. Oysa Fuzuli bilgilenilmesi için değil hissedilmesi için yazmıştı Leyla ve Mecnun'u dediğimizde anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Bu yüzden 4'ten sonra gelmelidir ve doğru cevabımız D seçeneğidir.